Merhaba arkadaşlar. İkinci dersimize başlıyoruz. İkinci dersimiz dil bilgisi. Konularımız ünsüz yumuşaması, ünsüz benzeşmesi veya sertleşmesi, D ve D'nın ayrı veya bitişik yazılması. Ünsüz yumuşamasından bahsetmek istiyorum. P, Ç, T, K seslerinden biriyle biten bir kelime, ünlü ile başlayan bir ek aldığında sözcüğün sonundaki ünsüz yumuşar ve B, C, D, G'ye dönüşür. Örneğin dolap kelimesi. Dolap kelimesi sonunda P harfi bulunur ve P harfi sert bir sessizdir. Dolap kelimesi ek aldığı zaman, ünlüyle başlayan bir ek aldığı zaman buradaki P harfi B'ye dönüşür. Yani dolap, dolabı. Renk kelimesi, renk kelimesinin sonundaki K sesi sert bir sessizdir. Dolayısıyla renk kelimesi ek aldığı zaman sonundaki K sesi G'ye dönüşür. Yani renk, renge. Yoğurt kelimesinin sonundaki T sesi yine D'ye dönüşür. Ek aldığı zaman, yoğurt kelimesi ek aldığı zaman yoğurtu değil de yoğurdu diye okuruz. Evet, özel isimlerde yumuşama olmaz. Zeynep kelimesinin sonunda P sesi vardır ki bu sert bir sessizdir ama ünlüyle başlayan bir ek aldığı zaman bile yumuşamaya uğramaz. Aynı şekilde Tarık'taki K sesi gibi ya da Mehmet'teki T sesi gibi. Tek heceli kelimelerin çoğunda ve kimi yabancı kelimelerde de yumuşama olmaz. Örnek, at kelimesi ek aldığı zaman bile adı değil de atı diye okunur. Örneğin saç kelimesi sacı olmaz, saçı diye okunur. Yine şurada iki tane yabancı kelime var. Hukuk ve devlet gibi ki burada da yazıyor kimi yabancı kelimelerde yumuşama olmaz. Hukuk ve devlet kelimesi bunlardan ikisi. Örneğin hukuk kelimesi ek aldığı zaman hukuku değil de hukuku diye yazılır. Ya da devlet D'ye dönüş, sonundaki T harfi D'ye dönüşmez. Direkt devlete diye ya da devleti diye okunur. Ünsüz benzeşmesi ya da diğer bir adıyla ünsüz sertleşmesi. Türkçe veya yabancı bir kelimenin sonunda F, H, S, Ç, Ş, P, T, K ünsüzleri bulunuyor ve bu kelimelere sert şekli de olan yumuşak ünsüzler B, C, D, G, B, C, D, G ile başlayan ek getiriliyorsa ekin başındaki yumuşak ünsüz kelime sonundaki sert ünsüzün etkisiyle sertleşir, P, Ç, T, K'ya dönüşür. Bir örneklerden gidelim. Örneğin laf kelimesi. Laf kelimesinin sonundaki F sesi sert bir sessizdir. Dolayısıyla ek geldiği zaman buradaki lafcı C ile değil de lafçı olur. F'nin etkisinden dolayı buradaki C Ç'ye dönüşür. Dolayısıyla lafçı olur ve biz buna ünsüz benzeşmesi ya da ünsüz sertleşmesi diyoruz.
Örneğin hevesten kelimesi, hevesin sonundaki S harfi sert, sert bir harftir. Yani sert bir sessizdir. Ve orijinali den dan olan hal ekini, ayrılma hal ekini başındaki D harfini T'ye dönüştürür. Yani buradaki normalde hevesten, yani den, buradaki ten ayrılma hal ekidir. Orijinali burada D'dir ama S'den dolayı T'ye dönüşmüş. Dolayısıyla burada bir sertleşme ya da bir benzeşmeden bahsedebiliriz. Yine dolapta kelimesine baktığımız zaman dolap kelimesinin sonundaki P sesi serttir ve kendisinden sonra gelen bulunma hal eki olan ve orijinali D ile yazılan da ekini başındaki D harfini T'ye dönüştürmüş. Yani dolapta değil de dolapta diye dönüştürerek burada bir sertleşme meydana gelmiş. Yine aynı şekilde ağaç, ağaçtan kelimesi burada Ç ve T, yani Ç'den dolayı buradaki ayrılma hal eki yine T'ye dönüşmüş ve ağaçtan diye okuyoruz. Demek ki ünsüz sertleşmesi kökte veya gövdede var olan bir ünsüz uyumu değil, sonradan meydana gelen bir ses olayıdır diyebiliriz. Bir de şöyle bir şey var. Ünsüz benzeşmesi kelimenin kökünde aranmaz. Genelde kelimeye gelen eklerde aranır. Onu da söylemiş olayım. Evet, gelelim D ve D ne zaman ayrı yazılır, ne zaman bitişik yazılır ve yazımıyla alakalı kurallara gelelim. Ayrı yazılan D ve D cümleden çıkarılırsa cümlenin temel anlamı bozulmaz. Örneğin, Ayşe de kitap okuyor dediğimiz zaman D'yi kaldıralım, Ayşe kitap okuyor. Dolayısıyla burada herhangi ciddi anlamda bir anlam kayması ya da bir abesiyet yok. Dolayısıyla biz bundan anlıyoruz ki buradaki D ayrı yazılacak. Bitişik yazılan D da cümleden çıkarılıp okunursa anlam bozulur. Örneğin masada 3 kitap var. Buradaki da'yı kaldıralım. Masa 3 kitap var gibi anlamsız bir cümle ortaya çıkıyor. Dolayısıyla biz anlıyoruz ki da eki burada bitişik yazılacak. Bulunma hal eki da, de, ta, te bitişik yazılır. Bu bir yazım kuralıdır. Örneğin yolda, işte, sokakta gibi. Genelde bitişik yazılan da ve de ekleri kimde ve nerede sorularına yanıt niteliğindedir. Dolayısıyla bu soruları sorarak da sağlamasını yapabiliriz. Soralım. Kimde, nerede? Yolda, işte, sokakta. Evet, biz cevap aldığımıza göre demek ki bunlar bitişik yazılır diyebiliriz. Bu da bitişik veya ayrı yazılmasıyla alakalı akılda kalması gereken bir şey.
Peki da ve de'nin ayrı veya bitişik yazılmasının önemi nedir? Biraz da ona bakalım. İki örnekle ben bunu örneklendirmek istiyorum. Birincisi sizin mağazada satıldı. Buradaki da ayrı. Buradaki da ayrı olduğu için tabii ki anlam da ayrı oluyor. Sizin mağazada satıldı derken satılan şey aslında mağaza. Ama burada sizin mağazada satıldı dediğimiz zaman aslında satışın yapıldığı yeri kastediyor. Dolayısıyla burada ayrı, burada bitişik yazılmış. Bu dahi ikisinin anlamını nasıl değiştirdiğine şahit olabiliyoruz. Cümlede de ve da yerine dahi sözcüğü yazılırsa anlam yazıldığı zaman anlam bozulmuyorsa ayrı yazılır, bozuluyorsa bitişik yazılır. Örneğin bende bilet var dediğimiz zaman ben dahi bilet var, dahi kelimesini koyalım D'nin yerine. Ben dahi bilet var dediğimiz zaman anlamsız bir şey ortaya çıkıyor. Dolayısıyla eğer anlam bozuluyorsa biz D'nin bitişik yazılması gerektiğini anlayacağız. Ben de yaparım dediğimiz zaman bu cümleye bakalım. Dahi kelimesini koyalım D'nin yerine. Ben dahi yaparım dediğimiz zaman anlamda bozulma olmadığı için biz buradan anlıyoruz ki biz D'yi ayrı yazabiliriz. Burada birkaç tane uyarı niteliğinde birkaç tane madde var. Onu okuyacağım. Ayrı yazılan da ve d hiçbir zaman ta ve t olarak yazılmaz. Daima d ile yazılır. D ve da bağlacını kendisinden önceki sözcükten kesme işareti ile ayırmak yanlıştır. Örneğin Ayşe de geldi dediğimiz zaman buradaki evet Ayşe özel isimdir ama biz buradaki D'yi kesme işaretiyle ayırmayacağız. Yani buradaki kullanım yanlıştır. Fiillerde eylemlerden sonra gelen D ayrı yazılır. Fiillerden ve eylem, yani eylemlerden sonra gelen D ayrı yazılır. Örneğin gel de üzülme gibi. Evet, bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.